üç, iki, bir, kayıt. Sayfa çevirsen. Dur bekle. Biraz önce bak. Sayfa çevir bir iki, iki saniye sonra.
Tamam.
Ya Şevket, şimdi sırada kim var? Kayıt.
Şimdi sırada Kara Erol var.
Şevket, o zaman ona kazığın en büyüğünü atalım. Kayıt.
Biraz zor ama halledeceğiz.
Ben o zaman hazırlanayım Şevket. Yüksek ver kayıt.
Dur be oğlum, acele etme, daha zamanı var.
Şevket, böyle işlerde hızlı olalım ki ne? Kendimi göstereyim.
Kayıt.
Tamam, ben hazırım o zaman Şevket. Kayıt.
Yalnız Osman, Tokatçının numaralarını siz izleyenlere o bir skeçte göstereceğiz.
üç, iki, bir, kayıt.
Evet.
Hayır, bir daha.
Evet.
bir, kayıt.
Evet.
Kayıt.
Kayıt. Şey, Allah senidir.
Dur. üç, iki, bir, kayıt.
Evet.
Şimdi Levent abi, beyler kare as diyeceksin.
Tamam. Başlıyorum ben değil mi? İstediğim zaman.
Hı, başla. E, dur. E, ben bir dakika Şevket, senin daha fazla kazanman lazım deyince sen böyle yapacaksın kağıt çıkardıktan sonra. Elini masaya koyup başına koyacaksın.
Tamam. Tamam.
üç, iki, bir, kayıt.
Beyler kare as.
Yüksek seslen olmadı.
Beyler kare as.
Bir dakika Şevket. Senin daha fazla kazanman lazım. Adnan abi şöyle yap eline. Sanki yumruk vurmuşsun. Şu, biraz şöyle gel. Heh. Evet. Evet, oraya doğru bak, duvara doğru. üç, iki, bir, kayıt başla gel.
Bir daha alalım onu.
üç, iki, bir, kayıt başla.
iki, bir, kayıt.
Yahu Şevket. Seni dövdüler, bana para verdiler. Hiç anlamadım.
Ya ben
Kayıt. Yahu Şevket, seni dövdüler, bana para verdiler. Hiç anlamadım.
Sen adam olmazsın.
Asıl sen adam olmazsın be.
Kayıt.
Çok güzel. Yüksek sesten kayıt.
Hüsnü. Kayıt.
Yine mi sen üçkağıtçı Cemal? Geçen sefer elimden kaçtın. Bu sefer yaktım seni.
Ama kameraya baktın.
Öldüreceğim lan seni. He?
Kameraya baktın.
Dur. Bir. Yüksek seslen kayıt.
Ben öldürürsem Hüsnü'ye kavuşamazsın. Değil.
Güzel değil mi?
Hı. Buraya.
O niye ki? Olmadı.
O niye?
O niye? İki. Bir. Yüksek seslen kayıt.
İzin ver, yanına geleyim, izah edeyim. Kayıt.
Tamam gel. Bu sefer de üç kağıt yaparsan yakarım çıranı Cemal. Gel abi.
Kayıt. Bak üstü şu aynaya. Ne görüyorsun?
Bozma.
Hı.
Aynadan sadece ben görüneyim.
Aynen, dur bir dakika. Heh.
İyi mi?
Kayıt.
Yakışıklı birini.
Açı güzel mi? Bizi nasıl çekecek o?
He, çok güzel. Aydınlık.
Tamam.
Gel.
Bu tarafa mı gitsin? Yok böyle.
İyi bak iyi. Başka ne görüyorsun?
Şey çektik mi, orası belli. Orası belli. Başka bir şey var mı?
İşte o. Öyle diyeceksin. Orası belli. Başka ne görüyorsun? Öyle diyeceksin şimdi.
Tamam. Bir dakika. Tamam.
Orası belli. Başka ne görüyorsun? Kaşımı, gözümü, ağzımı, burnumu diyeceğim.
Tamam. Dedin zaten.
İyi bak iyi. Başka.
Ha tamam. Yok biliyorum biliyorum.
Başka bir şey var.
Başka bir şey var.
Haşin ve sert erkek yüzü.
Evet.
üç, iki, bir, kayıt.
Orası belli. Başka ne görüyorsun?
Kaşımı, gözümü, ağzımı, burnumu.
İyi bak iyi. Başka bir şey daha var. Haşin bir sert erkek yüzü.
Allah Allah.
Kayıt mı? Kayıt da sen başlıyor.
üç, iki, bir, kayıt.
Gördün değil mi? Ya ben diyorum işte kafam karışıyor.
üç, iki, bir.
Dur dur. Şu sertliğe bak. Ha, tamam. Kayıt mı?
Hı hı.
Gördün değil mi? Şu sertlik hiçbir erkekte yok. Gül şimdi.
Olmadı. <laughs> Ben güldüm bu sefer abi güldüm.
Gördün değil mi? Şu sertlik hiçbir erkekte yok.
Baştan.
Yok yok. Gördün değil mi? Şu sertliğe bak. Bu sertlik hiçbir erkekte yok. Gül şimdi. Şu suratı gören yedi mahalle öteye kaçar.
Dur abi ya. <laughs>
Şu suratı gören...
Tekrar.
Kafam çok karıştı. Bak hep senin yüzünden. Ne güzel şey yapmıştık.
Şu suratı gören yedi mahalle öteye kaçar.
Tamam onu biliyorum, karışma kafama.
Bekle dur, bozma öyle dur. Ne oldu üçkağıtçı Cemal?
Evet.
Hayırdır, ne oldu üçkağıtçı Cemal?
Değil mi böyle?
Yüksek sesle vereceğim.
Tamam.
üç, iki, bir, kayıt.
Sus, düşünüyorum. Kayıt, sen istediğin zaman başla.
Ne kadar sürer? Seslen, kayıt.
Tamam. Belli olmaz. İstediğin zaman başla.
Bana bak Cemal. Bir numara bulmazsan sana verdiğim paraları geri alırım. Seslen, kayıt.
Allah, buldum.
Ulan hıyar. Buldunsa doğru olmadı. Bekle, devam et. Ulan hıyar.
Ama irkilmedin.
Buldunsa... Ha?
İrkilmedim böyle.
Yüksek sesten kayıt.
Bak Hüsnü. Kadınlar neden etkilenir?
Tekrar.
Olmadı.
Tekrar. Akıyor.
Bir bak, olmadı ki.
Kayıt.
Bir şey. Evet.
Ee, ne olacak? Yüksek sesten kayıt.
Şimdi sen Hüsniye'nin evine gideceksin. Patlak bir arabesk. Hop, Hüsniye yanında. Kayıt, sen istediğin zaman başla.
Ne diyecektim ben?
Üçkağıtçı Cemal. Bu numara sökmezse seni iyi ederim. Kayıt. Sen istediğin zaman şey yap.
Şimdi geri bozma, bozma, bozma. Çökeceğim. Yavaştan al.
Tamam.
Buradan al, yukarıdan aşağı doğru. Başla.
Tamam. Dur dur bekle. Abla geç.
Senin sesini beğenmedi. Ben söylesem sana on çekerim.
İşte. Tamam mı? Çekildim. Niye eline verdi bu?
Ya geçsene. Niye geçmiyor parayı koyup? Kayıtta değil mi?
Kayıt. üç iki bir kayıt.
Sessizlik. Ulan Cemal, yine beni yaktın. Hüsniye yine bana pencereyi kapattı. Sesten kayıt.
Ne oldu Hüsnü? Hallettin mi?
Yüksek sesten kayıt.
Bu imkansız. Bunu yemeyen kadın yoktur abi.
Bu başka kadın. Yemedi işte. Üstelik beni dilenci zannettiler. Bu sefer kafanı kırdım Cemal. Kaçma lan, gel buraya. Kayıt. Abi olmadı, bir daha koş.
He?
Gitsene, koş git.
Tamam. üç iki bir kayıt de.
üç, iki, bir. O, bana şuraya bak.
Kayıt.
Kayıt.
bir kayıt.
Aşağıdan sessizlik, sessizlik, sessizlik.
üç iki bir kayıt.
Yine düşeceksin elime. Olmadı. Gel abi. Bozma, bozma, bozma.
Tamam.
Kayıtta değil mi? Yaklaş yanıma.
üç iki, üç iki bir kayıt.
Ulan yine düşeceksin elime.
Aynen.
Kayıtta değil mi?
Şu an bas, basılı mı?
Evet evet.
Çekiyor diyor.
Tamam.
Abi yüksek sesli söyleyeceğiz abi. Gel yanıma gel şimdi, yaklaş. Yalnız abi gel böyle. Tam buraya gel. Ha, sadece ben görüneyim bu şekilde.
Tamam tamam.
Ha.
Ben cevap vermiyorum, sen
Yakınım değil mi? Ha.
Yok.
konuşacaksın.
Kayıt.
Gel.
Gel deme.
Kayıt. Öyle kalmıştım.
Kayıt.
Kayıt istediğin zaman şey yap.
Sesten kayıt.
Tam yerine geldin. Elinde bir sürü boş ev var. Mesela deniz kıyısında ikinci kat. Bak mehtabı...
<laughs> Akşam mehtabı seyredersin.
Tamam. Bir oraya takılmasam bitti ha.
Ha. üç, iki, bir.
Baştan alıyorsun ha.
Yüksek sesten kayıt.
Tam yerine geldin. Önünde... Hep senin yüzünden yapamam ha. Ben sinirlendirdin ya.
üç, üç, iki, bir.
Tamam.
Kayıt.
Tam yerine geldin. Elimde bir sürü boş ev var. Mesela deniz kıyısında ikinci kat. Akşam mehtabı seyredersin. Balkonda çay içersin. Bir sürü... Yok bir dakika abi. Karıştırdım.
Devam et.
Karıştırdım.
Kirası da herkese uygun.
Kirası da herkese uygun. Peşini yok, depozito yok.
Sesten kayıt.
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 Kayıt. Bana doğru bu.
Değil mi?
He. Kayıt.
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 Biraz daha aşağı doğru, çok az, çok az. He. Tamam, kayıt.
Ayırt ederek kayıt.
Siirt'te.
Bir daha.
Kayıt.
Kayıt.
Siirt'te. Bana baksana, oraya niye bakıyorsun? Telefon zannediyor hali.
Yok tamam. Aynen.
Tamam.
üç, iki, bir. Yüksek sesten kayıt. Siirt daha.
Tabii ki.
Ulan burada ev kalmadı. Siirt'e mi gideceğiz bir ev için ha? Eşşoğlu eşek.
Oldu mu ki?
Tamam.
Kayıt. Kayıt.
Kayıt deme abi, duyuyorum ben ya, dur. Kameranın önünde.
Gerçek sigara olurdu ya.
Dur bir saniye.
Bastım ha.
Dur halledeceğim ben.
Gerçek.
Başla.
Kameranın önüne tam. Kameranın önüne Adnan abi. Kameranın önüne gel, altında tut ha.
Altında. Tamam bu şekilde.
İyi mi?
He hadi.
üç, iki, bir, kayıt. Kayıt.
Ben kapıya bakayım direkt.
Yo yo sen sadece önüne dur öyle.
Hı.
Bir kapıya bakış atacaksın ondan sonra. üç, iki, bir.
Söndürüyorum. Söndükten sonra değil mi?
Yo söndürme, kapıya bak sadece. üç, iki, bir, kayıt.
Otur şey.
Levent abi.
Tırdım bizi ya.
Elinden tut öyle.
Tamam hadi.
Yanlış değil, doğru yere geldin, biraz hızlı ol ama hareket et.
Senin sayende içki sigaracı olduk.
Evet. Hızlı ol, tamam mı?
Tamam tamam.
Hemen hızlıca.
Geç otur şöyle.
Yürü diyeceksin bana. üç, iki, he oraya doğru.
Yürüyeceğiz mi yani? Tamam.
Hafif bir adım atacağız.
Tamam.
üç, iki, bir, kayıt. Sen kayıt.
Geç otur bakayım şöyle.
Kafamız üste çıksın şöyle biraz yukarıdan al bir istersen.
Adnan abi saçına bak biz.
Adnan abi biraz yukarıdan çek biraz. Sen kayıt.
Bırak şunu.
Sen kayıt.
Bırak şunu.
iki saniye sonra başlayacaksın abi. Motor geçsin. Kayıt. Dur. iki saniye sonra yüksek sesten kayıt. Şş, kameraya değil. Buraya bakıyorsun. Bana ayda yedi yüz otuz liraya böyle bir ev bul. Sabahı boşaltırım. Anam. Kayıt.
Ne dedin? Ne dedin sen?
üç, iki, bir, kayıt. Önce çiçeğe bakıp sonra buraya bakacağız. Bakıyor ya. üç, iki, bir, kayıt. Şey, yani benimkisi sadece benzetme. Ee, hani öyle derler ya. Öyle olsun Kamil Efendi. Bu katı boşaltacaksın.
Öyle olsun Kamil Efendi.
üç. Dur. üç. üç, iki, bir. Yüksek sesten kayıt.
Evet. Öyle olsun Kamil Efendi. Bu katı boşaltacaksın. Hem de tıpış tıpış.